Üzerlerine apaçık ayetlerimiz okunduğu halde bizimle karşılaşmayı ummayanlar şöyle derler: bundan başka bir Kuran getir ya da bu getirdiğini değiştir. Yani olacak iş değil, bunu kendiliğinden değiştirme iş, bu bana vahiydir. Uyarım buna, büyük günün azabından korkarım Rabbime isyan edersem eğer de. Nitekim Allah dileseydi onu size okumazdım, ne olduğunu da size bildirmezdi. Uzun zaman aranızda ömür sürdüm, yine de kullanmaz mısınız aklınızı? Sözleri yalan ile iftira olan onun ayetlerini yalanlayandan daha zalim kim olur? Yalanlayarak zalim olan suçlular asla kurtulamaz. Şüphesiz onlar kurtuluşa eremezler. Ubudiyet ettikleri şey ki Allah'ı bırakıp da kendine ne bir zarar ne bir fayda verendir. Nitekim onlar, işte bunlar Allah katında bizim şefaatçilerimizdir derler. Ulu Allah'a göklerde ve yerde bilmediği bir şeyi mi haber veriyorsunuz de sizin ona ortak koştuğunuz şeylerden o sonsuz derece uzak ve çok yücedir. Yaratılışları itibariyle insanlar tek bir ümmetti, sonra anlaşmazlıklara düştüler. Üzerlerine Rabbinden verilmiş hüküm olmasaydı aralarındaki anlaşmazlıklar neticesinde mutlaka çoktan hüküm verilirdi. Derhal azap iner, biterdi tüm işler. Üzerine Rabbinden bir mucize indirilse ya derlerdi ki gayb Allah'ındır. Siz bekleyin, ben de sizinle bekleyeceğim onun iradesinin tecellisine kadar.